Evet, özellikle söylemek istediğim bu ilişkide sıkıntılar var. Gerçekten pürüzler var. Ama aşılması imkansız pürüzler değil. Ve aslında bu çektiğiniz sıkıntılar mutluluğa giden yoldaki hediyeler olarak sizin karşınıza çıkacak. Ve ileriye dönük hayatınızda gerçekten size büyük faydalar sağlayacak diyebilirim. Ve bu yolda devam ederken, bu ilişkiye devam ederken siz aslında hayat arkadaşınızı, gerçek hayat arkadaşınızı bulacaksınız ve bu konuda da zafer kazanacaksınız. Burada çektiğiniz sıkıntıların, üzüntülerin sonunun geldiğini ve bir takım sorunlarla yüzleşip onu atlatabilmek için gerekli olan cesareti toplayacağınızı söylüyor. Aynı zamanda geçmişte bir takım kötü olaylar yaşadıysanız bu ilişkiyle ya da bu ilişkinin dışında bunlar da tamamen ortadan kalkacak diyor. Evet, bir takım sıkıntılar çekilmiş, çekiliyor. Lakin bu size hem olgunluk verecek, hem tecrübe katacak, hem de yeni fikirler için ilham olacak. Evet, istediğiniz, arzu ettiğiniz dört dörtlük bir ilişki ve fakat sanki bu ilişkide bir tehlike var. Sizin bilmediğiniz, öngöremediğiniz, tam olarak açıklayamadığınız, belki ön sezileriniz çok kuvvetli, bunu hissediyorsunuz. Tehlike derken yani tehlike derken içinden çıkılamayacak bir duruma girebilirsiniz. Öyle diyeyim. Çünkü şöyle bir şey var. Bu ilişki sizde Şiddetli bir arzu oluşturmuş. Yani gözünüz artık hiçbir şey görmüyor. Görmediği için de bu dediğim tehlike ya da içinden çıkılamayacak durumu net olarak göremiyorsunuz. Biraz gözünüzü dört açın, daha büyük resme bakın ve ilişkiyi bir daha bu açıdan irdeleyin diyorum. Çünkü bağımlılık yapmış sizde bu ilişki. Kesinlikle bağımlılık yapmış. Yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz, hep bunu düşünüyorsunuz. O kişiyi düşünüyorsunuz. Sürekli aklınızda o kişi var. Evet. Bakalım. İlerleyen zamanda neler olacak? Evet. İlerleyen zamanda öncelikle şunu söyleyeyim. Bir takım kavgalar, bir takım huzursuzluklar, bir takım tartışmalar ortaya çıkabilir. Lakin gerçekten dişilin pozitif yönlü olması, pozitif yönde enerjiler taşıması bu ilişkinin gidişatını değiştirebilir. Ve bir arayış içine girebilir. Hatta dostlarından da destek alabilir. Ki bu dostlarından bir tanesi de en yakında gördüğü bir ya çok erkeksi tavırları olan birisi ya da gerçekten bir aile büyüğü ya da bir arkadaşı veya çok samimi bir dostu olabilir. Ki bu kişi Dare olarak çıkmış. Dare de gerçekten iyi bir öğretmendir ve iyi bir dosttur. Çünkü olaylara çok titiz yaklaşır ve hatta şunu da söyleyebilirim, olaylara titiz değil hatta şüpheci yaklaşır. Ve ıcığını cıcığını böyle iyice ıcını cıcını karıştırır ve ortaya sizin istediğiniz şekilde bir sonuç çıkabilir. Evet, bu kişiden siz gerçekten destek alacaksınız ve şunu da söyleyebilirim. Şans sizden yana. Zafer kazanacağınızı söyleyebilirim bu ilişkiyle ilgili ve güven duygusu, o güvensizlik duygusu içinizde partnerinize karşı duyduğunuz o güvensizlik duygusu, hani bir yere oturtamama, bir isim verememe, adlandıramama ilişkiyi, o geride kalacak. Bu dost gerçekten bu konuda çok yardımcı olacak ve hatta şansınızı döndürecek diyebilirim. Ve onunla birlikte bir güven duygusu, daha farklı bir açıdan bakmaya, belki de konuları daha iyi irdelemenize vasıl olacak. Evet, bu sizin daha önce söylemiş olduğum saatte gerçekten olumlu gelişmeler olacak. Evet, başlangıçta böyle anlık durumdan zevkler çıkarmaya bakan, gününü gün eden, işte kadın avcısı şeklinde görünen kişi değişim geçirecek. Çünkü şöyle bir etkileşim var. Siz birisine güven duyduğunuz takdirde o kişi de bu güven duygusunun hissiyle gerçekten değişime uğrayabiliyor. Bu gönderdiğiniz enerjiyle bağlantılı bir şey. Nasıl ne ekerseniz onu biçersiniz diye bir laf var. Evet, siz ne gönderirseniz enerji olarak o da size geriye döner. Bunu asla unutmayın. Evet, bir evrim geçirecek bu kişi ve bu evrimin sonucunda tam bir aile babası ve çalışkan, sadık bir insana dönüşecek. Daha önce gözleri felfecir okurken şimdi sadece sizi gören, ailesini düşünen, belki de evliliği düşünen bir kişi haline gelecek. Evet, kafanızda bir takım tilkilikler dolaşıyor olabilir. Bu tilkiliklerden <laughs> bir tanesi de bir başka kişiyle kıskandırmak olabilir. Ama bunu yapmayın çünkü bu ister istemez karşı tarafta bir takım negatif duygular ve huzursuzluklar oluşturabilir. Bağdat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak diye de bir tabir var biliyorsunuz.
Evet, bakalım. Sonuç kartlarımızı da seçelim. Evet, yakut çıktı. Yakut aşk ve tutku demektir. Gerçekten aranızda karşı konulamaz bir tutku ve aşk ortaya çıkacak. Evet. Burada zor kadını oynayacaksınız. Zor kadın oynayacaksınız. Kolay elde edilemeyen ve gerçekten ilişkide problemler yaratan. Çünkü geçmişte gayet ılımlı, olumlu, efendime söyleyeyim, karşı tarafa çok verici olmuşsunuz. Bakmışsınız ki durum hakikaten istediğiniz yönde akmıyor. Onun üzerine zor kadını oynamaya karar vermişsiniz. Ve elinize beklenmedik bir fırsat geçecek bu ilişkiyle ilgili. Evet. <laughs> Güzel bir kart geldi. Aile içinde büyük bir mutluluk var. Ev içinde büyük bir mutluluk var. Bir ev var, bir hane var. Çok güzel. Ve Zümrüt de geçmişe takılıp kalmayacağınızı ve gerçekten önünüzde çok güzel günlerin olduğunu ve geçmişte yaşadığınız bütün sıkıntılardan kurtulacaksınız ve gerçekten güzel günler sizi bekliyor diyor. Evet, şimdi bir de bu ilişki için 3 farklı Rumi kartı seçmek istiyorum. Bakalım ilişkinize dair, evet şunu atıyordu. Neler söyleyecek bize? Evet. Evet, bir takım sıkıntılar yaşanmış, yaşanacak ama bu sıkıntılar sonunda artık çok güzel bir mecraya doğru akacak. Yaşadığınız sıkıntılar da sizin için tecrübe olarak gelecek. Evet. Kalp kırıklıkları var, üzüntüler var. İçe dönüş var. Ama şunu da unutmayın.
Bir takım acılar çekip ilişkiyi daha güçlü bir hale getireceğinizi söylüyor size. Evet, istekleriniz yerinize gelecek. İstediğiniz şekilde olacak. Arzu ettiğiniz şekilde olacak. Ve tutkulu bir şekilde olacak. Gerçekten aşkla dolu olacak. Ve şunu da söyleyebilirim ki bu yaşamış olduğunuz sıkıntılar, üzüntüler bir çırpıda silinip gidecek. Çünkü çok güzel günler sizi bekliyor. Evet, sıkıntı var mı? Var. Üzüntü var mı? Var. Ve dediğim gibi bu yolda çekilmiş olan bu ıstıraplar, bu eziyetler sizin için ileride gerçekten artı puanlar olarak hanenize yazılacak. Ve de size tavsiye kartı almak istiyorum hemen. Size tavsiye edilen nedir? Evet, size diyor ki korkusuz ve cesur olun. Eğer korkusuz ve cesur olursanız dört dörtlük bir ilişki sizi bekliyor dedi. Evet, dostlarınız var. Hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Her zaman, her daim yanınızda dostlarınız var. Onların tavsiyelerini dinleyin ve onlardan destek alın. Dostlarınız değil de aile çevrenizde olabilir. Onlardan destek alın ve onların tavsiyelerine kulak verin. Evet, şu anda bir başlangıç zihnindesiniz. Güzel bir ilişkiye, yani bu ilişkinize güzel bir başlangıç yapacaksınız dedi bize kartlarımız. Evet, aldık, kabul ettik. Evet, sıkıntılı bir ilişki, lakin sonuç güzel, hatta muazzam diyebilirim. Çünkü karşı tarafta büyük bir değişim var. İyiye yönelik bir değişim var. Ve gerçekten istediğiniz, arzu ettiğiniz şekilde olaylar değişim gösterecek ve istediğiniz, arzu ettiğiniz şekilde isteklerinize kavuşacaksınız diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım uyumlanmışsınızdır. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden de daha güzel olsun diyorum. Hoşça kalın.